Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün F T S yirmi ikide yeni serimiz olan Konyaspor'la Ziraat Türkiye Kupası kariyeri yapıyoruz. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bu arada böyle kariyer videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi alalım Konyaspor'u hemen. Hemen Copa Türkiye, Ziraat Türkiye Kupası. Buradan Konyaspor'u alalım hemen. Şimdi üç dört üç oynamayı düşünüyorum. Şöyle değişikliklerimizi yapalım hemen. Ee, şu anlık böyle iyidir. İlk rakibimiz Rizespor. Fikstür böyle gördüğünüz gibi. Bu arada her bölüm bir, bir maç yapsak uzundan ya daha fazla bölüm çıkar. Ee, şimdi maçımıza geçelim. Konyaspor, Konya Rize işte. Şimdi çubuklu formayla çıkalım. Deplasmandayız. Şimdi maç başladı. Dilaver. Güzel şampiyon, ne şampiyonu? Avrupa. Bakalım Ziraat Türkiye Kupası'nı alabileceğiz mi? Milosevic geçmiyoruz. Orada faul. Ahmet Çalık. Modda Ahmet Çalık var. Tekrardan. Orada korner. Bir Jevtovic. Skubic. Açtı. Çağıran bir sıfır. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Deplasmanda bir sıfır öne geçiyoruz. Şimdi Rizespor başladı. Jevtovic orada aldı. Milosevic. Milosevic. Milosevic döndü. Kaleci güzel kurtardı. Şimdi Skubic ile korner kullanacağız. Skubic açtı. Milosevic iki sıfır. iki sıfır oluyor skor. Maçı avantajla başladık. iki sıfır. Şimdi Kravet. Verdi orada Milosevic. Milosevic ancak kaleci. Şimdi Uludağ. Verdi Milosevic. Milosevic oradan Guilherme'ye gelmiyor. Orada Guilherme aldı. Guilherme bir orta. Jevtovic dışarıda. Nasıl kaçırdı ya? Orada Kravet.
Kravet. Kaleci. Dilaver orada taç. Şimdi Kravet açtı. Vur. Lan direkt vur. Gol. Sonunda. Niye, niye gol o kadar hızlı geçiyor lan? Neyse. Şimdi Jevtovic, Milosevic. Milosevic orada vuramadı. Kravet verdi Çağran. Alır mı? Offside. Orada offside'da değildik. Oyun bozuk. Rahmanovic orada Guilherme. Milosevic. Milosevic nereye lan? Kravet. Jevtovic. Şuradan bir deneme vurdu, döndü. Tamamlayamadım. Şimdi taç atışını orada kullanacağız. Kötü bir taç atışıydı. Top rakipte kaldı derken ilk yarı üç sıfır. Şimdi ikinci yarıya geçelim hemen. Kravet. Bu arada arkadaşlar ne videosu gelsin onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Ona göre çekeriz. Kravet orada alamıyor. Faul yok, bir şey yok. yüzde yüz eminim faul olmadığına. Rahmanovic. Orada alır mı? Alamadı. Samudio. Uludağ. Çağıran orada. Ay nereye atıyorsun ya? Şimdi kullandı. Ahmet Çalık. Oradan Milosevic. Milosevic. Milosevic gelmiyor. Kaleciye döndüler. Bir deneme yaptık da olmadı. Dakika yetmiş. üç sıfır öndeyiz. Üst sıra çıkarız büyük ihtimalle. Çıktık hatta. Öyle sayalım. Milosevic. Çağıran. Ulu kime attı ya? Skubic orada Fernando Andrea. Ahmet Çalık. Bu arada F T S'de yani kariyer videolarının devamı gelsin mi böyle? Normal teknik direktör kariyeri de yapabiliriz. Rebuild falan yapabiliriz yani. Bunu da yorumlarda belirtirsiniz. Ahmet Çalık, şimdi Kravet. Milosevic. Jevtovic. Jevtovic. Jevtovic ne yaptı?
Fabri ne yaptın? Bu da orada Milosevic. Milosevic yukarıda gördü Kravet. Kravet defans araya girdi. Son bir son bir gol gelir mi taçtan? Çağıran orta kafa defanstan döndü. Bir şut uzaktan korner. Korneri korneri. Korneri kaleciyle açalım. Gol gelir, ben inanıyorum. Çok güzel gol geldi. Bir şut. Bir korner daha. Maç bitmiyor. Çok kritik maç. Şimdi Siç. Bir daha korner kullanmak için geldi. Açtı. Vurdu dışarıda. Jevtovic istediği vuruş yapamıyor. Şimdi Ahmet Çalı orada gelmedi ve arkadaşlar ilk maçı bir şey üç sıfır kazandık Rizespor'a karşı. Her bölüm bir maç yapalım. Daha iyi olur öyle. Yani izlerken sıkılmazsınız da. Şimdi geçelim. Sonraki rakibimiz Sivasspor. Burada Başakşehir Trabzon'u elemiş. Beşiktaş Karagümrük'ü yenmiş. Fenerbahçe'de Göztepe'yi elemiş. Burada Galatasaray bir golle Gaziantep'i elemiş. Malatya iki, Kasımpaşa bir. Alanya Antalya'yı penaltılarda yenmiş. Kritik maç. Sivas'ta Hatay'a beş atmış. Sivas'ta bizim maçımız var. Fenerbahçe Galatasaray, Başakşehir Beşiktaş, Malatya Alanya. Yani çok kritik bir fikstür olmuş. Neyse arkadaşlar, sonraki maçımız zaten Sivasspor'la. Bunun videosu da kanala gelir bir iki güne. Ee, şimdiden kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.